Just
Konuş.
Merhaba. <laughs> Merhaba, ben Yıldız. Hit the road, Jack.
Deneme bir iki.
No more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? S, S, A.
S A.
there.
Very good.
Benzemez
Kim? Benim de sesim o kadar ki.
tavrına, bakışına, sözüne,
Ah, okay. This part, I see.
Yeah, it should tilt.
Uh,
Can I go this way?
yeah. So maybe we should turn that way.
Ağlıyorsun, derdin mi var? Aşık mısın benim kadar?
Yeah, how do you turn this?
Çaresini kimler arar?
Oh, this little part. Akşam haberlerine hoş geldiniz. Saat yirmi iki. Son dakika. Son gelişmelerle Yıldız karşınızda.
Merhabalar, Ukrayna'dan bildiriyoruz. <laughs> Bugün sizlere Ukrayna'dan bazı sıcak gelişmeleri anlatacağız. Bazı sıcak gelişmelerde bugün ne söyleyeceğimi bilmediğim var. <laughs>
No! Um, cut. Yönetmen. <laughs> Nasıl başlayacağımızı bilmiyorum. Merhaba, ben Oya.
Ben de Yıldız.
Yarışmaya Amerika'dan katılıyorum.
Amerika'dan katılıyorum.
<laughs>
Remote start.
All right, ready?
Ready. Merhaba, ben Yıldız.
Merhaba, ben de Oya. Bu kadar.
Ee, <laughs> bu kadar.
<laughs>
<laughs> Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Merhabalar, ben Kayabilir. <laughs>
<laughs> Merhaba, ben de Oya Bilir. <laughs>
Zamanlarda arkadaşlarımızdan iki kültür arasındaki farkı soran bir sürü e, soru alıyoruz. Zamanlarda. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, tahmin edin sonunu. <laughs>
<laughs> Sorularınızı bekliyorum. <laughs> Soruları soran sorular alıyoruz. <laughs> Yardım edin, çok soru alıyoruz.
Help! Help!
<laughs> Boğuluyoruz, çok soru.
YouTube now. Ayrıca yaşamak, yurt dışında yaşamak isteyen, yeni bir hayat, ayrıca yurt dışında yaşamak, yeni bir hayat kurmak, yaşanan maddi ve manevi sorunlarla ilgili konuşarak yurt dışına yerleşmek isteyen ya da yurt dışında yaşayıp aynı duyguları paylaşan insanlara ulaşmak istiyoruz. Biz hazırız, siz de hazırsanız sorularınızı.
Gönder, gönder.
O zaman Şerife.
Şerife. <laughs> Ee, arabaya geçerken bir tane sokakta şey gördüm. Ee, Deaf Kid Area.
Aa, aynen.
Sen de geçiyorsun muhtemelen o yoldan.
Var. Deaf Human Area oluyor aynen, ya da blind oluyor.
Aynen.
Çok garip değil mi?
Evet, e, çok hoşuma gitti benim. Çünkü hani oradan geçerken biraz daha böyle hani şey oluyorsun. Daha dikkatli oluyorsun.
Aynen öyle.
Hani gerçekten çocuk.
Biz de öyle.
Ben de Türkiye'deyken e, kıyafetimi seçerken şey düşünürdüm. Oraya ben arabayla mı gideceğim, taksiyle mi gideceğim, yoksa toplu taşımaya mı gideceğim? Toplu e, Amerikalı genç adamlar, genç çocuklar e, kadınların memesi olduğunu bilerek yetişiyorlar.
Neye göre?
Ve e, ve bunlar için, onlar için yani böyle görülmesi o aa, bir şey değil yani, biliyorlar.
e, var olduğunu biliyorlar ama biz hep çünkü saklamak zorunda olduğumuz için <laughs> belki de bilmiyorum.
Var olduğunu biliyorlar. Evet.
E, hani evet, utanç kaynağı.
Çocukluktan itibaren regl olmak utanç kaynağı. Göğsün çıktıysa kamburun çıkması gerekiyor. İlk başta saklaman gerekiyor şöyle.
Hayır hayır, evet, şöyle şöyle durmakta kendimi zorluyorum yani.
<laughs> Yani aynen.
Hani şöyle durmaya alışmışız çünkü.
Evet, çünkü ayıp yani. Aa, senin memen.
Beni fark etmiştim işte alışveriş merkezinde işte yürürken e, makyajlı ve gayet güzel böyle manikürlü bir adam gördüm. İşte böyle saçları yapılı falan.
Evet, değil mi?
Ve gerçekten benden başka kimse bakmıyordu. O kadar utandım ki böyle göz göze geldik, gülümsedim ve hani e, çok güzeldi.
Evet.
Gerçekten güzeldi yani hani yakıştırmış.
Güzel yani. Yani ve e, çocukla çocukmuş gibi değil. Yani hatta gideceksin hmm, falan hani aa bak uçak geliyor gibi şeyler değil de gerçekten bir bireymiş gibi konuşuyorlar.
Değil. <laughs> Yetişkin gibi aynen.
Yetişkinmiş gibi konuşuyorlar. Ve iki yaşında çocukla sohbet edebiliyorsun burada.
Fikrini soruyorsun.
Çünkü konuşma